Tamam, tamam bilgi vereceğim. Bilgi vereceğim. Tamam, ben bilgi vereceğim. Ben ayrılmıyorum, buradayım.
Ben hallederim. Sen kendine bak. Hadi.
Anahtar nerede Yusuf? Yusuf. Sen olmazsa
Abi olayı anlatıyorum şimdi. Bir tane araba buradan geliyor. Ee, orada polis arkasından... Evet, işte kahraman polisimiz biraz önce bir aracı kovaladı ve araç motosiklete çarptıktan sonra
Gel gel gel. Abi bu adam nasıl arayacağız?
Ara ara.
Ben arabanın içinde oturuyordum. E, plakasını bilmiyorum ne olduğunu. Beyaz renkli bir polo gibi bir araba geldi. Arkasından polis arkadaş geldi. Motosiklette. Bakınca pazar yerini görünce kaçamadı. Kaçamayınca hemen yönünü sola çevirdi. Geldi arabanın şurasını tamponuna çarptı. Polis önünü çevirdi. Polisi dinlemedi. Üzerinden geçti gitti. Polis bu sefer ben bağırdım tekerini sıktı diye çıkardı silahını. Üç el ateş etti.